Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Şimdi sizinle güzel bir deste seç açılımı yapacağız. Bunu biraz geciktirdim. Çünkü sabahın erken saatine kalktım, kısa bir spor yaptım, duş aldım, güzel bir meditasyon yaptım. En temiz, en fresh halimle çekeyim dedim bu deste seçi. Konumuz ne? Konumuz yeni partnerim. Hayatıma yeni çekeceğim kişi. Yeni dönemde hayatıma gelecek kişi. Bu bir eski biri olabilir mi? Yepyeni biri olabilir mi? Nasıl biri? Bunlara bakacağız. İki farklı görselim var. Birinci görselimi Sufi Tarot destesiyle, ikinci görselimi Light Seers, Işıkların Kahini Tarot destesiyle açıklayacağım. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Sanki ilk defa video çekiyorum. Niye bu kadar heyecanlıyım? Ay bir su içeyim. Haydi bakalım. Çok aşırı heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor. Evet, şimdi başlayalım. Ve evet, ben birinci desteden, birinci görselden başlıyorum. Çektiğim sıradan unutmadan, değiştirmeden müneccim sanırsam, evet. Şekil değiştirici ve ay kartı. Fakat şunu sanırsam şöyle çektim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, evet. Peki gelelim buna. Para ası, denge, ermiş, asa kızı, adalet, asa şahı, <laughs> kupa ası, asa şövalyesi ve kupa dokuzlusu. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim ki toprak ve ateş etkileri çok fazla. Hayatınıza yeni dönemde çekeceğiniz kişilerde yoğun olarak toprak ve ateş etkileri, özellikle yay ve başak etkileri çok yoğun olabilir. Biraz evet, terazi etkisi de belki olabilir ama yoğun olarak toprak ve ateş etkileri var. Şimdi hayatınıza çekeceğiniz kişilere baktığımda bence tek bir kişi yok burada. Birden fazla kişi var. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki hayatınıza çekeceğiniz ilk partner yüksek bir karaktere sahip. Yani şöyle inandığı bir din, bir teoloji, bir kavrama çok fazla inanç gösteriyor olabilir. Aslında onu böyle bir sadece kitabına uygun, kitabını uygulayayım, işte sadece namazını kılayım gibi değil. Yani yüzünden nur bile akıyor olabilir. Böyle çok özümsemiş olabilir.
O inandığı dini çok güzel özümsemiş. Kalp gözü kesinlikle açık. Belki bazıları inancı spiritüel olaylardır. Spiritüel olaylara çok etkili ve böyle şey yani çok iyi beceriyor. Çok iyi meditasyon yapıyor belki. Çok iyi Theta Healing uzmanı veya psikolog, psikiyatrist ama müthiş yani alanında çok çok iyi, içsel huzurunu çok iyi bulmuş ve insanlara şifa dağıtarak da para kazanıyor olabilir. İnsanlara şifa dağıtmayı da seviyor olabilir. Çatırdan bir asosyalliği var. Yani nasıl dersek şöyle, çok fazla insanlarla muhatap olmayı sevmiyor. Yani bu onun biraz daha nasıl diyeyim kendi seçimi olarak geliyor. O çok fazla sosyalleşeyim, her gün bir yerlere akayım, her gün bir yerlerde kendimi göstereyim, boy göstereyim. Böyle bir kavramda değil. Mesela hiç alkol kullanmıyor olabilir. Alkolün bedenine ve ruhuna çok zarar verdiğini düşünüyor olabilir. Sigara bile kullanmıyor olabilir. Böyle kuş gibi hafif evrende, gökyüzünde, Allah'ta, inancında huzuru bulabilmiş son derece dingin bir karakter. Ve bu kişiye dönüşebilmek için belki zamanında ağır bir tecrübeyi de atlatmış olabilir. Evet, birine huzur verebilecek bir karakter <laughs> gerçekten. Fakat evet, sıkıcı da bulabileceğiniz biri. Çünkü çok fazla bak ermiş, müneccim, denge, her şeyde de bir spiritüellik arıyor. Hemen ben bir bal kopartma yapayım. Hemen ben bir Theta Healing yapayım. Hemen ben bir namaz kılayım. Ben bir dua edeyim falan. Ben bir astroloji haritası açayım. Hani böyle biraz dozunu da arttırmış olabilir. Onu da söyleyeyim. Bazılarınız için dediğim gibi bu kişi psikolog olabilir. Bir tık yaşı sizden büyük olabilir. Hafif esmerimsi, hafif sakallı biri olabilir. Yani şöyle meslekleri nedir derseniz imam derim, din kültürü hocası derim, ilahiyatçı derim, psikolog derim, meditasyon, astroloji gibi işlerle uğraşan bir spiritüel biri diyebilirim. Ve bu yoldan para da kazanabilen biri diyebilirim. Böyle dingin de bir ruhu var diyebilirim. İlk etapta böyle biriyle bir gündeminiz var. Fakat ben sizin geçmiş bir meseleyle de gündeminizin olacağını düşünüyorum. Nasıl derseniz böyle daha şerefsiz, <laughs> daha karı kız peşinde dolaşan, daha çok eşli <laughs> biriyle bir gündeminiz daha var.
O da asa şahı olarak geliyor yanımıza. Kalıplarını ve kurallarını değiştirmeyen, aslında değişime tabi bir hanedan olmasına rağmen ben zirveye oturdum neyi değiştireceğim artık diyen, markaya, kıyafete çok düşkün, inada çok düşkün, bakımına ve dış görünüşüne çok düşkün, saçları hafif uzun olabilen ya da sürekli geriye förleyebilen, nedense asa krallarında bunu çok görüyorum. Yüzünü böyle aydınlık göstermeye bayılan, renkli gözlü olabilir, gözlük takan biri olabilir ama tarz bir gözlük takıyordur. Tarzına düşkün bir eril enerji, kadına da çok düşkün. Böyle biriyle de bir gündeminiz gözüküyor. Kendisi aslan etkili olabilir, özellikle ateş ateş diye bağırıyor. Ama ay kartıyla biz bu kişide bir tık çatırdan su etkileri de olabileceğini görebiliyoruz. Ama yani şöyle, evet, insanı çok zorlar. Tam bitti derken tekrar başlatır, tam başladı derken tamamen bitirebilir. Ve böyle adalet de sanki bununla ilgili bir, yani sizin de buna bir adımınız olabilir. Yani asa kızı formunda siz buna bir etkileşim vermek, bir şeyleri yani onu biraz kışkırtmak, kendinize çekmek isteyecek olabilirsiniz ama çok devasa, çok böyle cüretkar adımlar tarzında değil. Fakat aranızda şöyle bir etkileşim gözükecek. Yani birbirinize ruhunuz akabilir. Rüyalarınızı birbirinizi görebilirsiniz. Ya şimdi asa kralı hiçbir kraldan kolay kolay tahtını kaldırıp gelmesini bekleyemezsiniz. Krallar arkadaşlar ayağına gelinen karakterlerdir. Bu yüzden kendinizi ona giderken de bulabilirsiniz, söyleyeyim. Onu söyleyeyim ama bir böyle adaletle biz bir şeyin dengesini kurmak adına, çünkü alma verme dengesini çok bozuyor. Hep almak isteyen, bakın kılıç asa şahına bakıyor. Hep benim fikirlerim doğru diyen. Sizse hadi bir dengede kalalım. Hadi terazi yönüne bakıyorsunuz. Hadi bir dengemiz olsun. Hadi alma verme dengesini koruyalım. Hadi biraz da sen yap. Ama sizin alma verme dengeniz bile aslında biraz dengesizlik. Şey gibi biraz. Azıcık da olsa yap be adam gibi. Azıcık da olsa beni kaybetmekten kork der gibi. Böyle biriyle bir gündem gözüküyor ama binane çıkar mı dersiniz? Ben sanmıyorum binane çıksın. Adalet kartıyla en fazla şu olabilir. Yine zıtlaşılır. Yani hava hava, yine etkileşim, yine dengede durulmaya, hoşgörü gösterilmeye çalışan biri var. Onu anlamayan bir asa kralımız var. Bu sırada bu yepyeni biri de olabilir bazılarınız için. Böyle iki kişi gündeminize gelebilir. Fakat yani ay kartıyla sizin duyguların biraz daha bu yöne doğru çekileceği gözüküyor. Bu kişiye doğru.
Çekileceği gözüküyor gerçekten. Ve şöyle baktığımda çok da böyle bukalemun gibi şekil değiştiriyor. Çok yetenekli, tam bir politikacı. Olmazları oldurur. Eril enerjisi yüksek ama nasıl kendi perspektifinden ve kendi egosundan bakıyor. Kendi çıkarını hak eden işleri yapıyor. Tam kaybedeceği an bir anksiyeteyle uğraşıyor. Panik atak problemi olabilir. Yani sizin böyle bir kişiyle, böyle dengeli bir kişiyle gündeminiz oluşacak ama siz sanki asıl gündemi şuradaki şu minik deccal adayımıza çevirecek gibisiniz arkadaşlar. Yani bir şey diyemem. Çünkü buradaki kişi de bazılarınıza sıkıcı gelebilir sonuçta. Onu da söyleyeyim ama çok huzurlu ve dingin de bir karakter. Ve siz şöyle diyeyim. Böyle bunların biraz ikilemini yaşayacaksınız. Hani bu iki kişi arasında kalmanın, iki mesele arasında kalmanın, iki duygu arasında kalmanın bir ikilemini yaşayacaksınız. Çünkü bu kişi de sizi biraz zorlayacak. Nasıl zorlayacak? Yani dediğim gibi bu kalemun gibi renk değiştiriyor sürekli. Farklı bir şey, farklı farklı, tam benle sanki oyun oynuyor, cambaz gibi. Ben anlayamıyorum. Bazen diyorum ki ya bu beni çok seviyor. Bazen diyorum ki bu beni hiç sevmemiş, sadece beni beden olarak kullanıyor gibi düşünebilirsiniz. Çünkü sizle çatışıyor arkadaşlar. Sizle anlaşma gibi bir gayesi yok. Bu kişinin herhangi biriyle anlaşmak gibi bir gayesi yok. Ama birini kaybetmek istemez. Tam kaybedeceği an bir akıl oyunu gerçekleştirir ve böyle bir mum gibi erirsiniz. Eriyor burada bazı şeyler ve haberler gelecek. Çok fazla haber kartları, haber sembolleri alıyoruz. Haberler mutlaka ki gelecek. Süreçte size bir dilek dileyeceksiniz. Bir dileğinizin olması için çok uğraşacaksınız. Çok isteyeceksiniz. Birine karşı bu sırada bu Asa Şahı biraz platonik olduğunuz, yarım kaldığınız, tamamlanmasını istediğiniz biri de olabilir. Buna karşı bir platoniklik, hani net olsun, bir şeyler olsun enerjisine de geçmek isteyecek olabilirsiniz. Umarım kapının sesi gelmemiştir. Ben abla adı altına bir hayvanla aynı evde yaşadığım için kapıları normal bir şekilde kapatmak yerine kırmayı tercih ettiği için umarım o ses gelmemiştir. Çok özür <laughs> dilerim. Kendisi Koç burcu. Ona veriyoruz bunu. Yani böyle bu kişiyle birini dileyeceksiniz burada. Hani düzelmesini, dengeye gelmesini, değişmesini, daha net olmasını dileyecek olabilirsiniz. Kalbinizin içindeki bir arzuyu dileyeceksiniz. Böyle duygu, duygu, duygu akacak. Biraz beni sevsin gibi. Platonikler özellikle bunu çok isteyecek diyebilirim. Ama gökyüzü de sizi biraz daha buradaki doğru insana yönlendirmek isteyecek olabilir.
Hayatınıza gelen akış böyle gözüküyor. Hayatınıza girebilme potansiyeli olan kişilerin burçları ne olabilir dersek, Başak, Yay, Koç, Aslan. Aslan yani ateş etkileri çok fazla. Belki bir ihtimal terazi ama hani çok düşük bir ihtimal diyebilirim. Ayrıca bu kişilerin meslekleri ne olabilir dersek, müteahhitlik, sportmenlik, sporculuk, cirit atçılık gibi, yani sporla ilgilenen bir şey de olabilir. Aynı zamanda psikolog, psikiyatrist, belki bir öğretmen, belki bir spiritüel işlerle uğraşan biri de olabilir. Hani hepsinin meslekleri farklı farklı demek istiyorum. Böyle gözüküyor. İnşaat mühendisi olabilir keza, bir mühendis olabilir keza. Daha yenilikçi bir meslek, yazılımcı olabilir vesaire. Böyle gözüküyor. Asa Şahi bize biraz şifa ve şifahaneden bahsettiği için doktor ya da şifa, yani sağlık alanında çalışan biri de olabilir. Evet, <laughs> böyle gözüküyor. Açılımımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben diğer desteme geçiyorum. Şimdi bir bakalım ikinci desteği, ikinci görseli seçen arkadaşımı hayatına kimler geliyor? Oo, yıldız ata. Aa, size bayağı bir geliyorlar arkadaşlar. <laughs> Güzel de geliyorlar. Haydi bakalım. Kupa sekizlisi, asa sekizlisi, deli, ay, kılıç dokuzlusu, para dörtlüsü, ne oluyor? Kupa kraliçesi, kupa ikilisi ve asa ikilisi. Bayağı burası gümbür gümbür. Sizin kendi ruh haliniz de çıkmış ortaya, onu söyleyebilirim. Şimdi ilk olarak şöyle bir baktığımda yoğun hava etkileri olabilen, özellikle kova etkisi olabilen birini hayatına çekiyor olabilirsiniz. Ama derseniz hani şöyle net birkaç burç çıktı mı diye, ben çok böyle birine, bir duruma yoğunlaşmış burçlar görmedim. Yengeç, balık ve kova etkileri gördüm. Ama şunu da söylüyorum, yani farklı bir burçta olabilir. Çok baskın bir şekilde bu enerjiler çıkmamış. Şimdi bazılarınızın gündeminde bir ayrılık, çok yakın bir zamanda bir ayrılık, bir flört kesişmesi, bitmesi, birinden ayrılmak gibi gündemler olabilir. Şöyle diyeyim, haberleri gelecek, adımlar gelecek, etkileşimler olacak, barışmalar olabilirse olacak. Yıkıp yeniden yapma enerjisine geçilebilir, bu bir. İkincisi, yarım kalmış bir hikayeniz varsa, Özellikle 8'li vadelerde bitmiş, yarım kalmış bir hikayeniz varsa, ya Yıldız Ata kartı beni hep çok derinlere götüren bir karttır ya. Buradaki kişi böyle şeydir, biraz daha ruhsal partner, ikiz alev, ikiz ruh, dual ruh, ruh ikizi. Böyle bir enerji. Hayatınıza bunu çekecek üzere olacak olabilirsiniz. Bir tık daha esmer ve renkli gözlü biri olabilir. Ama dediğim gibi net bir tipleme çıkmamış. Böyle çakır çakır, böyle insanın içine baktığında gökyüzünü gördüğü gözleri olabilir. Onu söyleyeyim. Çok delişmen, öyle çok aşırı olgun değil. Bir tıktan gevşek, <laughs> eğlenceli sayılabilecek biri. Ve göksel, yani gökyüzü etkin bir harita. Ya da sizin bir arada oluşunuz biraz böyle kadersel olacak olabilir. Başka baktığımda ise yani burada sizin bir yolculuğunuz da var. Burada biraz size de çok mesaj vermişler. Nasıl çok mesaj vermişler? Şu. Sen tam anlamında neyden vazgeçemiyorsun? Neyi tam unutamadın? Geçmişten hangi yarım bıraktığın hikayeyi tam unutamadın diye olabilir. İkincisi, sen elinde muhafaza ettiğin, sıkı sıkı tuttuğun şey ne? Senle paylaşılmayan, alma verme dengesini korumayan o kişi kim? Sana vermeyen, sana azına layık gören, sakınan ve buraya karşı hala bir duygu mu üretiyorsun? Asla anlaşamadığın, senin ak dediğine kara diyen, senin kara dediğini ak görmeye meyilli kişi kim? Bununla anlaşamıyor musun? Anlaşamadığın için mi böyle oluyor? İleriye götüremiyor musun bununla? Ve seni çok da üzmüş olabilir. Bunun bir yolculuk olduğunu unutma. Hatta senin özgüvenini o kadar zedelemiştir ki sen onu bir gümüş tepside hediye gibi görürken kendini bu hediyeden yoksun bırakılmış biri gibi algılıyor olabilirsin. Oysa ki öyle değil. Bir kral olarak çıksaydı hadi yine öyle diyecektim ama tılsım dörtlüsü yolun çok başında ve böyle çok şeyi sakınan, çok da cimri bir ruh ve karakter olabilir. Böyle biri ile ilgili sizin içsel bir yolculuğunuz var. Çünkü kendinizle çatışıyorsunuz ve burası sizi çok da tahrip etmiş gözüküyor. Hatta farklı cinsel yönelimleri olan arkadaşlarım için bu bir dişil enerji de olabilir ve süreçte onu çok bekleyecek de olabilirsiniz veya beni izleyen bir erkek arkadaşım varsa yani ona evet böyle bir süreç bir yaşatıldı ve ben onu biraz merak da ediyorum diyecek olabilirsiniz.
Yani aslında buraya baktığımda ben burada direkt de net şöyle bir partnerin çok da hızlı bir şekilde hayatınıza giriş olabilecek bir partneri görüyorum. Ama onun dışında sizin aklınızın da biraz geçmiş enerjide kaldığını ve bundan kaynaklı aldığınız tahribatlara sizde maalesef nasıl söyleyeyim ağır yaralar açmış, sağlıklı bir şey yürütemeyeceğinizi düşündüğünüz bir evrede olabilirsiniz. Bazılarınız için tabii ki. Bazılarınız için hayatınıza çekme potansiyeli gösterdiğiniz kişi geçmişten gelmesini isteyecek olabilirsiniz. Bir geçmişin sizin hayatınıza tekrardan vuku bulmasını isteyenleriniz olacak olabilir. Ama olmayacak. Ondan bir adım vesaire yok. Hiç çalışmıyor diyebilirim. Siz burada yol gözleyen tarafsınız. Aslında doğru bir frekansa geçerseniz ruh eşinizi hayatınıza çekeceksiniz. Ama öncesinde şu kartlar biraz sizin Yusuf'un düştüğü kuyu gibi bir kuyuya düştüm, çıkamıyorum dediğiniz bir durum olabilir. Burada bir şeyden vazgeçmelisiniz arkadaşlar. Bazılarınız toksik bir ilişkiniz varsa ve aslında küstük, aslında ben geçmişte hani tekrardan barışır mıyız diye dinliyorum derseniz arkadaşlar çok ilgi ve alaka her konuda cimri ve kendini sorgulatmayan biri. Dolayısıyla hani size de şu enerjiyi aşılıyor olabilir. Hani buraya kadar bir emek verdim, bunları kaybetmeyeyim bari diyen taraf olabilirsiniz. Bu emek ilişkiniz olabilir, aşkınız olabilir vesaire ama sizi çok sabit tutuyor. Blokajda tutuyor. Aşk hayatınızda da ciddi blokajlarınız var. Yanlış kişilerle çok fazla vakitler, gereksiz vakitler harcamış olabilirsiniz. Bu deste o kadar iyi bir deste değil, bunu söyleyeyim. Bu destenin kendi ruhunun ve içinin de biraz iyileşmesi lazım ki yıldız atasına, yani biraz doğru kişiye, doğru partnere, ruhsal partnerine çekilsin. Yani hayatınıza çekeceğiniz bu kişi kendi iç sesini dinleyen bir karakterdir. Fazlasıyla kendi bütününe ve faydasına hizmet etmeyi seven bir karakterdir. Gizemli biridir, onu söyleyeyim. Hemen de hayatınıza çekemeyebilirsiniz çünkü sizin kendi tecrübeleriniz ağır. Burada ikinci deste biraz yorgun, ikilemli, zıtlaşan, bir ders almakta biraz zorlanan, soru işaretleri olan, bazen geceleri acı çeken, üzülen, kendisini çok duygusal hisseden böyle bir yapıda.
Özellikle benim bir eril arkadaşım ya da cinsel yönelimi farklı bir dişil arkadaşım dinliyorsam hayatınızı çekeceğiniz bir kadın var. Tam bir kupa kraliçesi. Duygusal, anaç, kibar, fedakar, iyi ama yeri gelince çok takıntılı, yeri gelince çok kıskanç, böyle kör kütük aşık olmaya meyilli biri hayatınıza giriyor olabilir. Çok soft bir de bir enerjisi vardır ve biraz böyle marjinal bir tip de olabilir. Biri size geri dönsün diye çok fazla manifest yapabilirsiniz, ritüel yapabilirsiniz, bağ kurmaya çalışabilirsiniz ve hep onun geri dönüşünü bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Karışık bir deste. Yani çok net çıkmamış. Daha çok sizin kendi içsel sürecinizle ilgili mesajlar olarak çıkmış. Vazgeçilmesi gereken biri, bırakılması gereken bir takıntı, temizlenmesi gereken bir karma veya böyle bir içini boşaltma hali. Ay kılıç dokuzusu, yani size ne yaşattılar böyle? Ya da siz kendinize bunu yaşatılmasını mı izin verdiniz? Yani bu kombinasyonda şu vardır. Hep seninle zıtlaşan biriydi. Hep sana zıt, seninle görüş farklılığı olan biriydi. Anlaşma probleminiz olan biriydi. Fakat sen de burada para dörtlüsü moduna geçtin. Bazı şeyleri kaybetmek istemedin. O vermedikçe sana, sen de en azından alabildiklerini sıkı sıkı muhafaza etmeye çalıştın. Ayrıca bazılarınız bu beklediğiniz kişinin hayatında birinin olduğunu öğrenebilir ve varsa sürekli bir ayrılık yolu gözleyebilirsiniz. Burada biraz bazılarınız için takıntı var arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Peki hayatınıza çekme potansiyeli olduğunuz diğer bir kişiyle aranıza yol, iz, şehir, ülke gündemleri, ülke farklılığı olabilir. Onu da söyleyeyim. Buranın kafa geçmişte. Geçmişten birini istiyor. Bazılarınız için böyle. Ya da geçmişten birini istemiyorum diyorsanız da bir tahribat var. Bunu tam iyileştirememişsiniz. Vazgeçtim aslında diyorsunuz ama bir parçanız belki de hala istiyor. Bazılarınız için böyle. Yani çok böyle yeniye aşırı açık, aşırı temiz ve fresh bir enerjide bir deste çıkmadı. Ama tabii ki yıllık, senelik bir okuma yapmıyoruz. Enerjisi siz değiştikçe onun da değişecektir. Hakkınızda bu konuda hayırlısı olsun. Kova ve balık, yani su ve hava etkileri dışında yoğun farklı etkiler çıkmamış. Mesleki olarak baktığımda iletişim sektöründe çalışan biri olabilir. Hızlı, hareketli bir sektörde çalışan biri olabilir.
Finansal ticaret sektöründe çalışan biri olabilir. Sigortacı gibi vesaire. Hakkınız hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Çok fazla böyle şey sembolizması var. Kendimizi şifalandırmaya çalışıyorken aslında hala ona karşı bir takıntı yaptığımı fark etmeye başladım dedikleriniz olabilir. Hayatınıza yıldız atanızı çekebilmek için böyle bayağı hareketli ve hızlı bir süreçten geçip iyileşme sürecine geçebilirsiniz. Deli kartı biraz yıkımlara meyilli, beklenmeyeni yapan bir karttır. Belki bu atılım sizi çok iyileştirebilir ya da beklenmeyen şeyler olabilir. Ama şunu söyleyeyim, böyle geçmiş bir adım bekliyorsanız pek gözükmüyor arkadaşlar. Ya da şöyle böyle bir hani biz zaten o kadar kötü değiliz, ben sadece onun biraz değişmesini istiyorum diyorsanız değişmez. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.